MotoRolook'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Selamlar ve sevgiler sunuyorum. Bugünkü videomuzun konusu Voge SR3 ile başımıza gelen bir conta yanma mevzusu var arkadaşlar. Maalesef motorumda bir sorun meydana geldi. Geçtiğimiz hafta motorumun silindir alt contası maalesef arkadaşlar montaj hatasından kaynaklı bir çatlama oluşmuş. Oradan soğutma sıvısını yani antifrizi boşalttı ve motoru servise getirmek zorunda kaldım. İzmir Canfora motora getirdim arkadaşlar. Şimdi motorumuz yapıldı. Garantiden her şey karşılandı. Yağı suyu tekrar değişti. Ve motorumu bugün teslim aldım. Şimdi Torbalı'ya evime doğru gidiyorum. Arkadaşlar başıma gelen bu süreci size şöyle anlatayım. Geçen hafta eşimle beraber pazara gidecektik. Motorun yanına geldik. Kaskımızı, ekipmanlarımızı giyerken motoru çalıştırdım ısınsın diye bu arada. Eşim motorun altından bir şeyler damladığını söyledi ve bunun üzerine bizim serüven başladı arkadaşlar. Bu başımıza gelen olayların arkadaşlar ufak tefek görüntülerini de videonun içerisine eklemeye çalışacağım. Şimdi ilk olarak buraya ekleyeyim. Arkadaşlar şu şekilde motorumuzun altından bu soğutma sıvısı silindir alt kapağın contasının oradan damlıyordu. Bu şekilde. Daha sonra servisle görüştüm ve motoru bize getirmen gerekiyor dediler. Ben de bir arkadaşımın kamyonetiyle birkaç gün sonra müsait bir zamanda motoru böyle deli gibi bağladıktan sonra sımsıkı İzmir'e Canfora motora yetkili servise getirip emin ellere teslim ettim. Celal arkadaşıma ve Can arkadaşıma buradan tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi orada bir 5-6 gün motorum kaldı ama şu şekilde motosikletimi bırakmadan önce ben görüştüğümde şu an bir yoğunluklarının olduğunu ve aynı zamanda servis tarafında bir tadilat çalışması olduğunu belirttiler. Ben de acelemin olmadığını, ne zaman olursa o zaman alo deyin ben gelir alırım diye bir aramızda konuştuk. Daha sonra da 2-3 gün önce beni aradılar. Motorun hazır, gelip alabilirsin abi şeklinde. Ben de bugün izinli olduğum için geldim ve motorumu aldım arkadaşlar. Motoru alırken de arkadaşlar Contanın neresinden çatlak olduğunu şu şekilde size göstereyim arkadaşlar. Onun da görüntüsünü aldım. Şu şekilde arkadaşlar, bu çatlak olan yerde, evet, hayırlı işler. Çevirmeye denk geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sürücü belgenizi görebilir miyim efendim?
Pardon, kulağımda da kulaklık vardı, duyamadım.
Sürücü belgenizi görebilir miyim?
Tabii ki.
İzmir Seferihisar 085. Tamam, bilgilerinizi yazsın. Kontrol göndereceğim. Kapatabilirsiniz.
Evet, bu arada çevirmeye de denk geldik. Arkadaşlar şimdi bekleyelim bakalım. Evet, şimdi Konak Tüneli'nden çıktık. İzmir Şirin Yerbucak tarafına.
Ramazan Bey, devam edebilirsiniz. İyi günler.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet, işlemlerimiz tamam arkadaşlar. Devam edelim. Şu şekilde yavaş yavaş trafiğe katılalım. Şimdi arkadaşlar ne diyordum? Bu çatlak da zamanla ilerliyor ve daha sonra sıvıyı damlatmaya başlıyor. Benim motorum 2150 kilometrede bu olay başıma geldi. Ve bu conta daha iyisiyle, daha kalitelisiyle garantiden değişti. Bu arada tabii ki yağı ve suyu da antifrizi de değişti. Genel ufak tefek bakımları da motorun bu arada yapılmış oldu. Şimdi arkadaşlar bana Celal arkadaşımızın söylediği şu: motoru teslim ederken conta yeni değişti, bakımları yapıldı tamam, ama motoru ilk 150-200 kilometrede fazla sıkıştırma. Yani bir 80-90 kilometreyi fazla geçmemeye çalış abi. Ha, ihtiyacın olduğu anda tabii ki bir araç sollarken gerektiği anda 100-110 yapman da pek bir mahsuru yok. Ama uzun süreli o hızlarda seyretme diye tembihte bulundu. Ben de buna elimden geldiğince, trafikte müsaade ettiğince uyacağım. Şimdi arkadaşlar bu olay ilk başıma geldiğinde motosikletin içinde yani Motosikletin soğutma sıvısını koyduğumuz haznesinde bir damla bile antifrizi kalmamıştı. Ben ilk fark ettiğimde damlamayı. Daha sonra fabrika çıkışında biliyorsunuz genel bir kronik sorunu gibi bunun, yani biraz eksik koyuyorlar. Ben almıştım internetten. Böyle bir yarım çay bardağı kadar koymuştum. Gerisi duruyordu evde. Ondan tekrar doldurdum, tamamladım. Motoru çalıştırdım. Çalıştırdığım anda zaten tekrar damlatmaya başlıyor. Motoru istop ettiğinizde o devir daim içindeki sıvıyı damlatana kadar damlamaya devam ediyor istop ettiğinizde bile. Daha sonra o sıvı bittiğinde damlamayı kesiyor ama çalıştırdığınızda tekrar damlamaya devam ediyor. Şimdi motosikletimizin çok şükür başka bir sıkıntısı yok. Elhamdülillah, ben her zaman dediğim gibi SR3'ten ben son derece memnunum. Atik, çevik, yani bir tek sıkıntısı bana göre biraz da tabii bu kullanımla da alakalı. Yakıtı biraz fazla arkadaşlar. Yani bence bir Forza'dan ve X-Max'ten bir tık fazla yakıyor. Ama size bunu bir 80-90 kilometre hızlara daha çabuk, o motorlara göre daha çabuk ivmelenmesiyle açıklayabiliriz. Şimdi motorumuzun arkadaşlar henüz saati falan ayarlı değil. Tabi bakımdayken aküsü falan sökülüyor ve bütün şuradaki bilgiler sıfırlanıyor. Yani ben motoru aldığımdan beri kaç saat kaç dakika motor sürmüşüm, yakıt ortalamam neymiş, onların hepsi sıfırlandı. Şimdi veriler tekrar yeniden kaydediliyor. Ufaktan da yağmur çiseliyor sanki. Şöyle bir hararetimize bakalım. Şu anda 83 derece olmuş. Ön lastik 33 gösteriyordu. 31.9 oldu. 33.3 arka. 35 derece arka lastiğin sıcaklığı, 21 derecede ön lastiğin sıcaklığı şu anda. Dış ortam sıcaklığı da 15 derece. Yani kırmızılarda şimdi bayağı bir durduk bu Karabağlar bölgesinde, yeşil dalgaya denk gelemediğimiz için kırmızı dalgaya denk geldik. Bilmeyenler için şimdi bu yeşil dalga nedir? Kırmızı dalga nedir? Yani kırmızı dalga diye bir şey yok belki ama onu ben uydurdum. Yeşil dalga dediğimiz arkadaşlar, bu trafik ışıklarının arasında bir zaman ayarı var. Ve siz belli bir hızla ilerlediğiniz zaman bu yolda bütün ışıklara yeşil olarak denk geliyorsunuz ve hiç kırmızıda beklemeden yolunuza devam ediyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim ki ilk yeşil ışıktan 60 ile geçtiniz ve hep 60 ile devam ettiğiniz zaman Trafikte de herhangi bir tıkanma yoksa bu şekilde devam ediyorsunuz yolunuza hiç kırmızıya yakalanmadan. Ama kırmızıya denk geldiğinizde muhtemelen bir de böyle iş çıkış saati ve trafiğin yoğun olduğu bir saate denk gelirseniz de bütün kırmızıları da bekleyerek yolunuza devam ediyorsunuz. Evet, motor hareket ettikçe de arkadaşlar bakın hararet zaten düşüyor. Yani hiç fan açmasına gerek yok. Zaten dış ortam sıcaklığı 15 derece. Şu an için her şey yolunda görünüyor. Yaklaşık kaç kilometre yapmışız? Şöyle bir geri gelelim. Motor aldığımızdan beri yaklaşık bir 15 kilometre yol yapmışız. Bu arada zaten benzinimizi de sıfır doldurduk. Lastik havalarımızı da arkadaşlar 35'e 32 olarak ayarladık. Ben biraz kilolu biriyim. 115 kilo civarındayım. Şu an arka çantam takılı değil. Yaklaşık 1-2 kilo da bagaj altında bir yüküm var. Abi motoru aldık yeni. Şuraya bak. Denk geldiğimiz trafiğe bak yani. Şuradan hararetimizi göre göre gidelim bari. Trafik açılıncaya kadar. Saat 3.30 ya. Bu saatte niye bu trafik böyle ya? Allah Allah. İleride polis arabası falan var ama. Ne oldu acaba? Şimdi aralara girmiyorum arkadaşlar bu trafikte. Çünkü trafik niye yavaş ilerliyor acaba diye merak eden bazı sürücüler bakın böyle kendini şeridin en soluna veya en sağına çıkarıyor kafasına. Bakın şöyle gördüğünüz gibi veya şerit değiştirenler oluyor. Sizin de oradan geleceğinizi hesaplamadıkları için arada sıkışma ihtimaliniz bulunuyor. O yüzden 5 dakika sonra olsun ama sağlam gidelim gideceğimiz yere. Pek aralara derelere girmiyorum. Ha, durmuş trafikte olabilir belki ama gıdım gıdım akan trafiklerde bakın şu arkadaşın yaptığı gibi mesela gerek yok. Şansınızı zorlamaya gerek yok. Muhtemelen şurada bir 4-5 kilometre sonra trafik açılacak. Çünkü Gaziemir'e çıktıktan sonra trafik denen pek bir şey kalmayacağını umuyorum. Allah, ilerisi de bayağı siyahlaştı bulutlar. İnşallah yağmura denk gelmeyiz. Evet, bir şeyler yapılıyor buraya. Kablo düşüyorlar. Ondan mı acaba?
Navigasyon, ben seni müsait bir yerde kapatayım çünkü sen kafamı karıştırıyorsun. Evet arkadaşlar, hazır böyle trafik tıkanmışken ve yavaş yavaş akıyorken size Voge SR3 ile şu ana kadar WhatsApp grubunda arkadaşların başından geçenler ve deneyimleri hakkında birkaç bilgi vereyim bu motosikleti merak edenler için. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Hangi marka olursa olsun illaki her motosikletin bir arızası, bir kusuru olabiliyor. Bu kronik olarak da karşınıza çıkabilir veyahut da sadece sizin başınıza da gelebilir. Bu montaj hatası da olabilir. Sizin kullanımınıza bağlı olarak da oluşan bir kusur olabilir arkadaşlar. Şimdi bunu belirttikten sonra Voge SR3 motosikletlerin arka fren balatalarında benim gördüğüm, yani duyduğum ve grupta yazılanlardan anladığım şu ki, şimdi yeni alan arkadaşlar motorunu yeni almış, yılbaşına az bir zaman kala almış, yeni kullanmaya başlamış veya yılbaşından sonra almış. Şu an 500 bin kilometrede olan arkadaşlardan bile çoğu diyeyim, yani ekseriyetle o zaman diliminde almış, diyelim ki 100 arkadaştan yani 30-40 tanesinin şu an yaşadığı sorun arka balataların çabuk bitmesi ile alakalı bir sorun arkadaşlar. Bu konuyla ilgili İstanbul'daki sanırım isim vermeyle pek bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. İstanbul'daki servislerden bir tanesi zırhlı motor bir çalışma yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde motorunun arka balatasının çabuk bittiğini düşünen arkadaşlar, navigasyon bir susarsan memnun olacağım. Bu durumu yaşayan arkadaşların motor şase numaralarını İstanbul Zırhlı Motor'a WhatsApp üzerinden iletmeleri gerekiyor. Bunu bir çalışma ile fabrikaya onlar bildiriyor sanırım. Bunu artık yeni partide mi düzeltecekler ya da nasıl olacak, öyle bir çalışması vardır zırhlı motorun arkadaşlar. Bunu da size belirtmek istiyorum. Bunun haricinde bu motorların amortisörü çok yumuşak arkadaşlar. Bununla ilgili de WhatsApp grubunda Cenk diye bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımız da amortisör bileziği üzerinde çalışıyor. Yani bu bileziği amortisöre takarak amortisörü biraz sertleştirmeyi ve bu çukurlardan ve kasislerden geçerken vuruntu yapmasını engellemek için bir çalışması mevcut böyle bir parça üzerinde.
Evet, şöyle bakıyorum kaçta gittiğimi de bu arada 90'la gidiyorum. Arkamdan da BMW'nin biri yardırmış geliyor. Yol istiyor benden. Birazdan kendisine bu yolu vereceğiz. Evet arkadaşlar, bunun haricinde ön taraftan gelen sesle ilgili hala çoğu arkadaşın çalışmaları var. Servislerin çalışmaları var. Bunu tamamen kestik. Kesin işte şu sebepten dolayı oluyor bu ses diye bir bilgi görmedim ki WhatsApp grubunda hemen hemen yazılan bütün her şeyi okumaya çalışıyorum. Bazen bir bakıyorum ki 3-5 saat bakmadığım halde 150-200 tane mesaj okuyor kim oluyor. Kimileri uzun, kimileri kısa. Bunların hepsini tek tek okuyorum. Bayağı da bir zamanımı alıyor ama şimdi sizlere bu konuda bilgi verebilmem için tabii bu konulardan haberdar olmam gerekiyor. Ve şu anda burada da yağmur biraz hızlandı gibi. Ama yapacak bir şey yok artık. Yaklaşık 30 kilometre yolum kaldı. Ve arkadaşlar, onun haricinde size söyleyebileceğim şeyler, benim motosikletimde de bu birkaç kere oldu. Şimdi serviste bu yapıldı. Bu dörtlü tuşunda ve şuradaki tuş takımında, sol taraftaki tuş takımında bazı tuşlar takılma yapabiliyor. Mesela bu Enter tuşu olsun ve bu dörtlü tuşu takılma yapabiliyor. Sanırım zamanla oksitlenme mi yapıyor artık içindeki parça, bilmiyorum. Tuşa bastığınız zaman takılı kalabiliyor. Tabii bu her zaman yaptığı bir şey değil. Geç abicim sen. Ara sıra bir takılma yapabiliyor. O da normaldir diyorum. Çünkü benim otopark var ama kapalı değil. Yağmur altında kalıyor. Her gün bindiğim için de sabah akşam. Şimdi brandayı çek, bağla, bilmem ne yap diye uğraşamıyorum. O yüzden dolayı bu şekilde böyle bir şeyler başımıza gelebiliyor arkadaşlar. Yani şu anda da yağmur çiselediği yerler çok kaygandır, Allah korusun. Evet arkadaşlar, şimdi ön amortisör ve ön taraftan gelen ses de bu şekilde. Bunun haricinde birkaç arkadaşımız akü problemi yaşadı sanırım. İşte aküm bitti falan diye. Bu arkadaşlardan bilmiyorum. Bazıları hani motoru kışın, şu anda kar yağıyor, yağmur yağıyor, havalar soğuk, binemiyoruz gibi hani bir yere kapatıp akü tutmaçlarını da sökmeyip öyle bıraktılar mı, ne yaptılar bilmiyorum ama birkaç arkadaşımız bu şekilde yazdı. Yani bunlar azınlık olan şeyler ama bu grupta yazılan şeyler arkadaşlar. Abicim hızlı gidemem, yerler yaş, sen de geliyorsun tam dibime giriyorsun ya. Devamlı yol çizgisi de var.
Ya navigasyon ne yapayım senin yeni rotanı ya. Tamam ben biliyorum şimdi şeyi. Şurada petrole girip yağmurluklarımı giysem acaba? Hiç olmazsa şu telefonu cebime koyayım. Evet. Şimdi yola devam edelim bakalım. İzmir Kısıkköy'deyiz şu anda. Evet arkadaşlar, bu şekilde akü durumu da başlarına gelen arkadaşlar var. Bunun haricinde arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Başka ne var ne yok diye. Evet, bunun haricinde arkadaşlar pek bir şey aklıma gelmedi. Yani Voge SR3 size bir kullanıcı olarak söylüyorum bunu arkadaşlar. Kesinlikle ben illa bu motorun işte sizi fanı yapacağım veya fanı olsun, motor daha çok satılsın, benim motorum da prim yapsın, şudur budur diye değil. Sadece bir atasözümüz var ya, hani yiğidi öldür hakkını yeme diye. Şimdi arkadaşlar Voge biliyorsunuz ülkemize yeni giren bir marka. Yuki'nin distribütörlüğünde geliyor. Servisleri kimi yerlerde arkadaşlar hani derler ya böyle merdiven altı gibi. Kimi yerlerde de gerçekten güzel ustalar var. Önemli olan sizin motorunuzu servise nereye götüreceğinizle alakalı. Kötü bir yere götürdüğünüzde arkadaşlar motordan pek anlamayan, sadece bu ucuz Çin malı motorları söküp takan merdiven altı bir yere götürdüğünüzde yani pek bir verim alamayacaksınız. Motorunuza böyle tabiri caizse langır lungur girişecek, sökerken takarken tırnaklarını kıracak, bilmem ne olacak. Sonra servisler şöyle böyle diye sağda solda konuşacaksınız. Bu tamamen sizin motoru nereye götüreceğinizle alakalı.
İyi bir servise götürdüğünüz arkadaşlar kaliteli hizmet alıyorsunuz. Bu tabi çoğu ilde bu şekilde servis veren yetkili servisler bulunamayabilir. Size de hak veriyorum. Hele şu kış günlerinde zaten motora fazla binmiyorsunuz ama fırsatınız olduğunda havalar güzelken hem şöyle gezip dolaşıp hem de motorunuzu daha güzel şöyle birçok kullanıcı tarafından onay alınmış, işçiliği beğenilmiş, servisinden, hizmetinden memnun kalınmış servislere motorunuzu götürürseniz siz de memnun kalırsınız arkadaşlar. Dediğim gibi Voge SR3'ün benim gözümde yakıtının biraz fazla olması dışında arkadaşlar yani hiçbir sorunu yok diyebilirim. Çok keyifli. İki kişi de oldukça keyifli yolculuk ve seyahat edebiliyorsunuz. Yani benim motoru eleştirebileceğim yerlerden daha önceki videolarımda da bahsettim. Yani skuter'a biniyorum ama ben fazla rüzgar almak istemiyorum. Sadece şu kısımdan gelen rüzgarla alakalı şu ön cam yapan firmaların şuraları biraz daha kapatıp ki bu Honda'da ve bazı motosikletlerde mevcut. Bu cam kenarlarını biraz daha aşağıdan başlatıp rüzgarı daha böyle deflekte edebilirlerse kaskımızın üstüne, omuzlarımızın üstüne doğru o şekilde olursa daha da konforlu olacağını düşünüyorum. Şahincim ben seni şurada geçeyim, kusura bakma. Bir de şuradan tekrar önüne geçeyim. Yeşilde geçebilir miyiz? Geçemeyeceğiz. Heh, gene bu tırtık tırtık yere geldik. Hiç sevmediğim yer. Motoru dans ettiriyor üstünde. Evet. Şuradan tekrar bir koku geldi ama inşallah önemli bir şey değildir. Belki üstündeki kalıntıların kokusudur motor ısındıktan sonra. Şu an öyle bir koku alıyorum. Evet, motorun ilk damlattığındaki o kokuyu aldığım gibi. Ama hararetimiz 76-77. Yakıt ortalamamız 3,5 olmuş arkadaşlar. Evet, kameramın şarjı da biraz azaldı arkadaşlar. Yaklaşık şu an bir 90 dakikadır falan kayıttayım. Ufak tefek başka kayıtlar da aldım.
Evet arkadaşlar, saatlerimiz 15.50. Yaklaşık 50 dakikadır yoldayız. Bayağı da bir yağmur yedik. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Motorumuza kavuştuk. Allah'ın izniyle. Evet, ıslanıyorum diye burada biraz azıcık bastım. Hem de kameramın şarjı bayağı azaldı. Eğer şarjım kalırsa durduğum yerde otoparkta inşallah. Bakalım hararetimiz kaç, nedir ne değildir, akan kokan bir yer var mı? Onlara da bakmak istiyorum arkadaşlar. Yine de ola ki kameramın şarjı yetmezse yolum az kaldı ama videoyu burada kapanış konuşmasını yapayım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz naçizane abone olursanız arkadaşlar ve sorularınız, görüşleriniz varsa yorumlarda da bunları belirtirseniz arkadaşlar çok memnun olurum. Ben de sorularınızı elimden geldiğince, dilim döndüğünce cevaplamaya çalışırım. Bu motor hakkında merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz.
Şu an motor fiyatları artmadan arkadaşlar bence bir SR3 edinin. Şimdi PCX'lerin, NMAX'lerin yani 200 bin lira olduğu bir zaman diliminde ki önümüzdeki aylarda daha da zamlanacak gibi duruyor. Arkadaşlar kendinize bir SR3 edinin. Çin'in köklü kaliteli firmalarından biri biliyorsunuz. BMW de motosiklet üretiyor. O yüzden dolayı arkadaşlar ben tavsiye ediyorum. Siz de eğer motosikleti seviyorsanız, bir motosiklet aşığıysanız siz de bir SR3 edinebilirsiniz. Yani bu büyük kasa X-Max Forza ve bunun bir tık küçüğü olan NMAX ve PCX'in tam ortasında bir kasaya sahip arkadaşlar. Yani 1.65 boyundaki, 1.60 boyundaki arkadaşlar bile rahatlıkla kullanabilir. Çok hafif dengeli, ağırlığı aşağıda olan bir motosiklet arkadaşlar. Ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videomu da izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.